Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Don't Stop Obby'nin devamını çekiyoruz. En son kırmızı bölümü bitirip turuncu bölüme geçmişiz. 50. seviyedeyiz arkadaşlar. Hadi o zaman videoya geçelim. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? Bu bölümden sonrasında artık zorluk derecesi iyice arttı sanırım. Buradan atlayacağım. Oho, etrafında engeller varmış. Vallahi hiç görmemiştim. Dümdüz çıkalım. Oo, oğlum ne oluyor? Hadi şimdi. Ah. Ama ya niye bu kadar sert düşürdü ki anlamadım ben şimdi. Daha başlar başlamaz zor bölümleri verip duruyor arkadaşlar. Baksanıza şuraya. Burası da geriye itekleyen parkur. Uh be, burayı da geçtik. Bu video birazcık stresli ve zor geçecek gibi görünüyor gerçekten. Tamamdır, burayı da geçtik. Şunlar kaybolan parkurdu sanırım. Dikkatli bir şekilde atlamam lazım. Ama ya hemen de düşüyorsun aşağı. Tamam, bu sefer geçeceğiz, sıkıntı yok. Şuradan atlayalım hızlıca. Asla durmamamız gerekiyor. Durduğumuz an yanıyoruz arkadaşlar. Şimdi de şuradan geçeceğiz. Zıplaya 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 geçiyorum. Oh be, tamamdır, burayı da geçtik. Gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar. Oğlum ben unuttum durdum ya. Neyse tamam, sıkıntı yok. Allah'tan sınırsız yanma hakkımız falan var. Şuralardan da geçelim şöyle. Tamamdır, 56. bölüme geldik. Şuradan da hızlıca zıplayarak geçsek bence sıkıntı olmaz. Aslında buralar yine kolaymış arkadaşlar ya. Baksanıza, bizimle birlikte turuncu parkurda oynayan çok fazla insan var. Demek ki burası çok da zor değil. Ama sarı ve yeşile bakın. Hatta bir de maviye bakın. Orada çok az kişiler var. Ne yapacağız hiç bilmiyorum ya. Allah, Allah, bir dakika, kenarlara değmemem lazım. Sakince atlıyorum. Tamamdır, burayı da geçtik. Vallahi konuşmaya daldım, yanıyordum az kalsın. Allah, burası kayıyormuş. Çok kayıyor burası, ne yapacağım? Zıplayarak mı geçsem acaba? Ama çok... Ah. Vallahi slime gibi bir yere geldik. Dikkatli geçmem lazım. Şöyle zıplaya zıplaya geçmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Umarım yanmam ya. Tamam, sakin sakin ilerleyelim. Oo, burada dönen bir şey var. Bu çok zor görünüyor. Nasıl geçeceğim? Tamam, sakin. Geçiyorum geçiyorum, çok az kaldı. Oh be, vallahi geçtim. Oğlum nasıl geçtim ben burayı? Çok zordu. Burayı geçtiysem var ya her yeri geçerim kesin ben. Allah yandık ya. Çok gaza geldim galiba arkadaşlar. O zaman size bir sorum var. Daha önce hiç bu oyunu oynadınız mı? Eğer oynadıysanız kaçıncı bölümdesiniz? Herkes yorumlara yazsın, tamam mı? Çok merak ettim. Sizle konuşurken yine unuttum durdum ya. Ama burası parkurun içindeymiş, ben bilmiyordum ki. Tamam, hadi şuradan devam edelim. Bu kaybolan parkur, çok iyi gidiyoruz. Az kaldı, şuradan atlayınca bitti.
Tam geçiyordum, çok az kalmıştı ya. Neyse tamam, şimdi geçeriz. Şurası kaybolan, buradan hızlı atladık. Şuradan şuraya, şuradan da şuraya. Oh be, tamamdır, geçtik. Burada yine kaybolan şeyler var. Dikkatli gitmem lazım ve durmamam gerekiyor. Ama çok çabuk düşüyorsunuz ya. Ben bu parkuru nasıl bitireceğim hiç bilmiyorum. Neyse tamam, şöyle dümdüz geçelim. Yukarı zıpladık. Sakince atladık. Tamamdır, çok iyi. Oo, burası kayan parkur. Buradan nasıl geçeceğiz? Zıplaya zıplaya zıplaya. Vallahi iyice çekirgeye döndük. Ben anlamadım ki, her yerde zıplaya zıplaya geçiyoruz. Vallahi başka şansım yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok o yüzden. Şuralardan da geçelim. Yandan atlamalı parkur yapmışlar. Durmamam lazım. Tamamdır, burayı da çok güzel geçtik. Yine zıplamalı ya. Şuraya değmesek bari. Heh, tamamdır. Çok güzel geçtim orayı arkadaşlar. Sanırım zor kısımları atlatıyoruz. Şimdi sıra daha zor kısımlarda. Şaka şaka, her parkur bizim için kolay. Baksanıza dümdüz koşarak geçiyorum böyle. Oğlum sinirim bozuldu ya. Ne kolay diyeceğim ne zor diyeceğim, hiçbir şey demiyorum. Vallahi öylesine bir parkur orta dereceli. Aha vallahi geçti bu sefer. Demek ki öyle dememiz gerekiyormuş arkadaşlar. Şuradan da atlayalım ama. Ana yukarıda da varmış bundan. Tamam, dikkatli bir şekilde geçelim. Şuradan şuraya, şuradan şuraya atlayalım. Aa, bu parkur zevkliymiş ya. Böyle sanki kaydıraktan kayar gibi. Tamamdır, checkpoint'imizi de aldık. Şurada kaybolan şeylerden var. Buraların üstünden kenardan atlayacağız şöyle sakin sakin. Tamamdır. Nereye kadar gidecek bu? Ortaya mı geçeceğiz? Durmamam lazım. Tamam, ortaya geçtim. Buradan oğlu. Zıpladık. Aa, tamamdır, yukarıdan çıkılıyormuş. Çok iyi arkadaşlar. Bitiriyoruz parkuru. Vallahi heyecanlandım. Ama heyecanlandığım için yandım ya. Tamam, dikkatli bir şekilde geçiyorum. Geçemiyorum. Evet, tamam. Atladım. Oh be, soru bölümlere geldik sonunda. 70. bölümdeyiz arkadaşlar. Burada hızımız 30 kilometreymiş. Oo, çok hızlıymışız ya. Ben o kadar olduğunu düşünmüyordum. Bir de burası kayıyormuş. O yüzden yine zıplayarak geçiyorum. Düşüyordum az kalsın, gördünüz mü? Tamam, çok iyi gidiyorum. Oh be, geçtik arkadaşlar. Sanırım geçtiğim en zor bölümlerden birisiydi. Burada zaten çok kolay, böyle zıplaya zıplaya geçeceğiz. Tamamdır, çok iyi gidiyoruz şu anda. 72. bölüme geldik. Şuralardan da şöyle geçelim. Bunlar bizi itekliyor ama engel olamaz bize. Ah vallahi yandık. Yandık bu sefer, burası çok zor. Nasıl çık? Allah, kenarda engel var. Olmaz. Burada ah, düştük ya.
Parkurun zorluğu yetmiyormuş gibi bir de şu yandaki şeyler bizi iteklemeye çalışıyor. Neyse tamam, bu sefer dikkatli bir şekilde geçmeye çalışacağım. Sanırım şuradan geçmem lazım ama durmamam lazım. Ne yapacağım şimdi? Tamam gördüm, şurada engelli yok. Buradan yukarıya çıkacağım. Tamamdır, çok iyi. Şimdi de şuradan çıkacağım. Tamam vallahi çıktım. Şuradan da atladık mı? Oh be, geçtik arkadaşlar. Gerçekten de çok zordu. Şimdi de buradan geçeceğiz ama burası da zor gibi. Ama sanırım çözdüm. Zıplaya zıplaya geçersem. Tamamdır, burayı da geçtik. Şurada kaybolan parkur var. Buradan karşıya zıplayacağız. Ya Allah, düştük. 2 saattir buraya geçmeye çalışıyorum. Artık geçeceğim. Dikkatli bir şekilde atlarsam geçebilirim bence. Tamamdır, güzel gidiyorum. Oh be, geçtim sonunda. Vallahi sinirlerim bozuldu ya. Bu kadar zor yapmak zorunda mıydınız? Sürekli hareket ederek hızlı bir şekilde yukarıya çıkmam lazım. Çok güzel gidiyorum. Şuradan şuraya atladım. Tamamdır, hareket et Nurefix ama zıplama. Zıplarsam aşağı düşerim. Tamamdır. Oh be, geçtik. 76. bölüme geldik. Şuradan yukarıya zıplayalım. Oğlum bunun sonu yok. Niye böyle oldu anlamadım ki. Bakayım. Var sonu. Niye yetişemedik ki biz? Tekrar deneyelim. Oho, yetişemiyoruz Allah. Sanırım yandan atlayacağız. Tamamdır arkadaşlar, şimdi çözdüm. Bu arada bu kısım gerçekten çok eğlenceliymiş. Sadece zıplayarak geçiyorum, baksanıza. Tamamdır, checkpoint'imizi de aldık. Burada da salıncak gibi bir şeyler var. Tamam, hızlıca geçelim şöyle buradan. Ama 2 saniye bile durmadım, hemen yandım ya. Parkur yaparken duraksamanın faydasını bu oyunda anladım arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde hareket ederek geçmem gerekiyor. Ama bazı parkurlar gerçekten çok zor oluyor ya. Neyse ki biz pro bir parkur oyuncusuyuz da geçiyoruz buraları hızlıca. Şuradan da atlayalım şöyle. Burası kolay gibi görünüyor. Umarım yanmayız arkadaşlar. Allah, kayan yere geldik. Tamam, dikkatli bir şekilde geçmem lazım. Sakince şuraya atladım. Tamamdır. Allah! Oğlum diye aşağı atladık. Vallahi şimdi kafayı yiyeceğim. Sakinim de yani, arada olur öyle şeyler. Bu oyunun yapımcısı kim? Vallahi döveceğim onu. Az önce ne oldu öyle ya? Sinirlerim çok bozuldu. Tamam, biraz daha sakin ilerlemem gerekiyor galiba. Burada hızlı bir parkur var. Şöyle atlaya atlaya gidelim. Sakin sakin ilerleyelim. Sıkıntı yok. Şuralardan da atlayalım. Bayağı iyi gidiyoruz. Tamamdır. Çok az kaldı Nurefix. Birazcık daha dayan. 80. bölüme geldik sayılır. Tamamdır. Şuradan da atladık. Oh be, vallahi çok iyiydi. Buradan direkt koşabiliriz bence. Sağlı sollu bir yolu. Oğlum başım döndü, bu neydi ya? Tamam da şurayı da geçelim şöyle. Durmak yok, durmak yok. Hızlı hızlı geçmem lazım. Tamam. Oh be, çok iyi geldik buraya kadar. 83. bölüme çok az kaldı.
Kameraman, şöyle bir yaklaş bakayım. Vallahi çok zor. Gerekli bilgilendirmeyi yaptığıma göre artık devam edebiliriz. Şuradan şöyle atladık. Şuradan şöyle yukarıya çıkıyoruz. Durmamam lazım. Hızlı hızlı geçmem lazım. Şuradan atladım. Tamamdır, çok iyi gidiyorum. Şuradan da şunun ucuna atladık. Şuradan yine dönen şeyden var ya. Vallahi seri bozuldu. Tamam, buraya da geçtik. Oh be, aldık checkpoint'i. Burası kayan yermiş. Tamam, sakin sakin ilerleyebiliriz. Çok güzel gidiyoruz. Şuradan ama yukarı gideceğim ya, aşağı değil ki. Kesin oyun yapımcısı beni izleyip gülüyordur. Haha, bu bölümü de geçemedi falan diyordur. Ama ben ona göstereceğim. Her yere tek seferde geçeceğim artık. Vallahi yetti, şurama kadar geldi ya. Tamam. Heh, sonunda geçtik ya. Artık yanmadan ilerlememiz gerekiyor. Zaten buralarda kolay görünüyormuş. Şuradan şuraya atladık. Oha, şu dönen şeyden var yine, burası da kayıyor. Ama ayağım kaydı. Neyse, arada bir de yanabiliriz herhalde. Zor bir parkur yapıyoruz sonuçta. Şuradan şuraya atlamıştık. Burada da dikkatli geçmem lazım. Zıplaya zıplaya geçmem lazım. Tamamdır, çok iyi gidiyorum. Ucu ucuna yetiştim vallahi. Burada da itekleyen şeylerden var. Yine zıplaya zıplaya. Ama ayağımın minnacık ucu değmişti. Onu da saymasanız olmuyor muydu? Onlar bizi hep geriye itmeye çalıştılar. Ama biz hep ileriye gitmeye çalışacağız. Ve bu parkuru da geçtim vallahi. Şimdi şu üçgenlerden yukarıya tırmanacağız sanırım. Şöyle sakin sakin çıkalım. Bir tane daha varmış, hiç sıkıntı yok. Şuradan da çıkalım şöyle. Heh, vallahi da geldik. Tamamdır. Sarı bölümlerin bitmesine son 3 tane parkur kaldı. Burası da kendi götürüyormuş. Gayet güzel, hiç sıkıntı yok. Şöyle kenardan geçelim, şunlara değmeyelim. Tamam, çok iyi geçtik. Şuradan da geçtik. 88'e geldik. Tamamdır arkadaşlar. Burada bir buton var. Oo, araba çıktı. Sanırım arabayla gideceğiz buradan sonrasını. Oğlum çok iyiymiş ya. Tamam, şuradan da çıkalım şöyle. Allah, düşüyordum. Oğlum yanlışlıkla zıpladım. Zıplamamam gerekiyordu. Bu arada parkur içinde sanırım safe'de oluyoruz. Yani istediğimiz kadar durabiliriz arkadaşlar. Ama durmaya gerek var mı onu bilmiyorum. Şuradan çıkalım sakince. Tamamdır, arabayı çevirdik. Şuradan Allah. Vallahi ters düşüyorduk. Tamamdır, şuradan da çıkalım sakince. Şuradan da geçtik mi? Heh, bitti. Oh be, sonunda aldık checkpoint'imizi arkadaşlar. Son bir tane bölüm kaldı. Burayı geçtikten sonra yeşil bölümlere geçiyoruz. Ama bunun arası çok açık. Ben nasıl atlayayım o tarafa? İlkini kolayca geçiyoruz. İkinciyi de geçtik. Tamamdır, şimdi de buradan atlarsak. Vallahi geçtik arkadaşlar. Yes be, işte bu. Sonunda 90. bölüme gelmeyi başardık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.